Merhaba, Doktor Çetin Vural. Parotis ameliyatlarından söz etmiştim. Parotiste bulunan kitlelerin, tümörlerin ameliyatlarından. Biraz da bu ameliyatların risklerinden söz etmekte fayda var. Parotis bezi yüzün sinirini, mimik kaslarımızı hareket ettiren, bütün bu hareketleri yapmamızı sağlayan yüz sinirini içinde barındıran bir tükrük bezi. Ve bu ameliyat yaparken de bu yüz sinirine çok yaklaşıyoruz. Temel risk yüz sinirinin zarar görme riski bu ameliyatlarda. Hastaların çoğunun da bildiği, hastaların da belki en çok korktuğu temel risk yüz sinirinin zarar görmesi riski. Bu ameliyatı yaparken teknik olarak ilk yüz sinirinin nasıl tanınacağı, nasıl bulunacağı ve nasıl korunacağı öğrenilir. Ve günümüzde de bu yüz sinirinin bulunmasını, tanınmasını ve korunmasını kolaylaştıran kimi yöntemler var. Buna sinir monitörizasyonu adı veriyoruz. Bu iş için geliştirilmiş özel elektronik aletler bize sinire yaklaştığımızda uyarmakta. Sinir olduğundan şüphelendiğimiz yapılara özel monitörün özel uçlarıyla, tıbbi cihazın özel uçlarıyla dokunduğumuzda sesli uyarıyla sinir olduğunu anlamamızı sağlayan tıbbi ekipman, yüksek teknoloji geliştirilerek yapılmış ekipmanlar. Bunlar işimizi günümüzde oldukça kolaylaştırmakta. Yüz siniriyle ilgili bir sorun olduğunda genellikle geçici, genellikle haftalar veya 1-2 ay içerisinde düzelen hafif bir güçsüzlük, bazen alt dudakta, alt dudak bir tarafta hafif bir güç kaybı, gülümserken oluşan hafif bir asimetri şeklinde kendini göstermekte. Bazen biraz daha sinirin gördüğü zarar biraz daha fazlaysa diğer dallarında, yani yüz kaslarının diğer bölümlerinin de alın, göz kapağı, ağız kenarı, burun kanadı gibi kısımlarının kaslarının güçsüzlüğü söz konusu olabilmekte. Dediğim gibi eğer sinir ciddi bir zarar görmemişse genellikle haftalar içerisinde bu düzelmekte. Parotis bezi ameliyatlarından sonra başka kimi sıkıntılar da olabilmekte. Bunlardan bir tanesi belki kesinin iyileşmesi sırasında oluşan izler. Bunun mümkün olduğunca göze batmayacak şekilde olmasını sağlamak için özel cerrahi yöntemler kullanılmakta. Hem kesi yapılırken hem ameliyat bitiminde kesi tekrardan kapatılır, dikilirken Buna uyulmakta. Genellikle de kesi cildin kendi doğal kıvrımlarının içerisine gizlenerek mümkün olduğunca zor fark edilir bir kesi oluşturmaya çalışılmakta. Parotis bezi tükrük salgılayan bir bez ve yokluğu hissedilmeyen bir bez. Bir taraf parotis bezinin çıkartılmış olması hastada bir ağız kuruluğuna veya tükrük azalmasına yol açmaz. Ağza bağlanan diğer tükrük bezleri onun işlevini üstlenir ve herhangi bir sorun oluşmasını önler. Belki çok az bir grup hastada geç dönemde ameliyattan sonraki aylar içerisinde yemek yerken yüzün ameliyat edilen tarafında terleme ve kızarıklık görülebilmekte. Bu özel bir durum. Frey sendromu diye adlandırılan bir durum. Çok az bir grup hastada görülmekte ve genellikle olduğunda da çok fazla ciddi bir rahatsızlık, sıkıntı olarak hastalar tarafından ifade edilmemekte. Risk olarak veya ameliyat sonrası görülebilecek olumsuzluklar olarak özetleyebileceklerim bunlar.